Herkese merhabalar arkadaşlar. Yargı dizisi Brezilya'da ve Latin Amerika'da yayınlanmaya başlandı. Yargı dizisinin yurt dışında reytinglerin bir hayli yüksek olduğu gözlerden kaçmadı. Yargı dizisi biliyorsunuz altmış üçüncü bölüm ile sezon finali yaptı. Yeni sezonu da reytinglerin yüksek olmasından dolayı yeni sezon kararı alındı. Yargı dizisi peki Yargı dizisinde önümüzdeki sezonu bizleri neler bekliyor ve yurt dışında satılan Yargı yurt dışında nasıl bir izlenme aldı? Dilerseniz bu analiz videomda bunlara değinelim. altmış dördüncü bölümünde ekranlara gelmesi beklenen Yargı en çok dikkat çeken konulardan birisi ise Ceylin ve Yekta'nın işbirliği. Bizleri heyecan dolu bölümlerin beklediği anlamına geliyor arkadaşlar. İlk sezonda birbirlerine düşman olan bu ikili bu sezonda dostluk içinde bir çalışma yürütecekler gibi gözüküyor. Bakalım bundan sonra başarılı olacaklar mı arkadaşlar, izleyip göreceğiz. Ben Yekta'ya pek güvenilecek bir insan olmadığını düşünenler tarafındanım. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Öte yandan Yargı Yargı Kaan, Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in başrolünde paylaştığı Yargı dizisi Brezilya'da birinci sırada yer aldı. Latin Amerika'da ise ikinci sırada yer aldı. Bir hayli sevenin olduğunu söyleyebiliriz. Peki kimler Yargı dizisini bir an önce yeni sezonda başlasın istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler, bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki yargı analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Detaylar geldikçe kanalımdan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İyi günler diliyorum.